Diyor ki ben konuşayım cemaat dinlesin. Mecliste başbakan diyor ben konuşayım şu tosunlar dinlesin. Böyle gidiyor. Sultanım, canım. Ben çekildim bir kenara, Alvar köyünü buna şiir yazacağım. İşte Mart'ta bu mevsim olur, Nisan'da böyle olur, Haziran'da böyle olur. Dedi yok öyle değil. Onu biz de biliyoruz. Onu muhtar senden iyi anladık. Öyle değil dedi. Şiirle yaz. Hani madem şiir yazıyorsun, irticalen söylüyorsun. Seni senin sanatın içinde. Ben onlara o zaman bir şiir yazdım. Şimdi hala mahkeme, şu anda mahkemedeyiz. Şu köyde ağalar var. Hizmekeri ehli zar. O bir mezar elinde, boyu uzun, ini dar. Bir gün sabah erkenden bir fakir geçi kattı. O anda kuşkulandı, haberleşti ağalar. Biri dedi duydun mu? Zeko da geçi almış. Biri dedi deme be, köyde merasimi var. Gidin deyin muhtara çağırsın şu Zeko'yu. Ben acımak dinlemem. Kalksın yensin sopalar. Çağırdılar Zeko'yu, su döktüler, vurdular. Dana gibi bağırdı, göge çıkardı havar. O anda imam geldi, dedi hocam yapmayın. Ben Kur'an'da okudum, zulmün çok günahı var. Hoca dedi, geç hacım, günah münah neymiş, yarın hacca gideriz, affolur davalar. Ya Reyhan'ı duydun mu? Bu devran böyle kalmaz, günün akşamı varsa gecenin sabahı var. Bu şiirden dolayı verdiler beni mahkemeye. Gel ispat et bu köyde dövülen kim, dögen kim. Aksine de dövülen de ölmüş, ölen de, dögenler de ölmüş. Ben ne diyorum? Gidip mezarının başına Abdullah dayı kalk diyorum, ölmüş adam. Kalk da bunları anlat. Şimdi bu tür şiirler bende çok var. Bu hayatı böyle aktarmışım. Sizi de bir yandan düşünüyorum. Siz şimdi ya kucağına saz almış, bize durmadan o gün Öğretmenler Derneği'nde kulağıma ses geldi. Dedi ya bağışıklar iyi de bunlar da çok konuşuyor. Ya ne ettik ki bir on dakikada biz konuşacak yani. Size bir Alman şiiri okuyayım. Ondan sonra bakalım neler olur. Bir şeyler olur. O da bu işin parçası. Alman şiiri, Alman türküsü derken neyi kastediyoruz? Muhakkak burayı örnek vermeden, insanları örnek almadan bir şey söylemiyorum. Almanya'ya gittim, gezdim, dolandım. Çok zevk-i sefası yerinde. Bir de Mahmut diye bir arkadaş buldum. Mahmut kırk beş yaşına girmiş ama fakat on beş yaşında görünüyor. Çünkü ayakkabılar takma yüksek. Buralarına kıl takmış böyle. Paçalarına çizme giymiş ayı tüyünden.
Başında papak var, az önce bizim bir Şeyh Şamil papağı örten vardı ama o, ama bu güzel, bak buna bir alkış yapalım buna. Bu, bu papağı takanlar belanın Allah'tan geldiğine düşün inanırlardı. Çünkü dışarıdan, havadan bir şey gelirse değmez. Şimdi de kışlarını açırlar. Nasıl olsa her şey aşağıda olur. Başka bir şey olur. Efendim Almanya'da gezdim, dolandım. Bu Mahmut çok zevkli, sefalı. Ulan Mahmut kaç senedir buradasın dedi. Abi ben otuz beş senedir. Peki ne kadar para yaptın bu Türkiye buraya geldin ya? Belli sanat öğrendiğin yok. Çünkü Almanlar öyle kurnaz ki ben Almanya'yı on yedi defa gezdim. Ona kurnazlığı şu. Bizim insanlarımıza taksi yapmayı öğretmezler. Ya kim yapıyor? Bizimkiler yapıyor. Ama birisi kapağı yapıyor, öteki civatayı yapıyor. Bir tanesi civatayı sökmeyi yapıyor, birisi yapmayı, takmayı yapıyor. Birisine yani baştan alıp da sonuna kadar bu parçalar bu ara, arabayı tamamlar. Demiyorlar ki öğretmez. Öğretmez sevgili kardeşler. İşte o Almanya'da Abdullah dolanır. Abdullah dolanır. Mamo. Ulan Mamo paralarını ettim dedi, bu paraları da bu Alman gacılarına yedirdim. Gacı Alman hanımına diyor, mübarek o kadar tahsil yapmış ki. Hanım demek, hatun demek, karı demek, bayan demek geçmiş. Bu bir de gacı çıkartmış. Gacı nedir? Gacı bu Alman karıları. E bunların kocaları yok mu? Var ama abi ben de bazen iş tutuyorum. İyi iyi. Ula beni dedim Mamu Almanya'yı bir, Almanya'yı bir gezdirir misin? Dedi ben Frayliyim. İstirahatli. Frayliyim dedi. Yarın beraber Hamburg'a gidelim, gezek gelek. Almanya'da birçok yerleri sana öğretirim. Mamu'yla öyle yerleri gezdik ki Allah yeryüzünde yaratılmış canlı cinli görmemiş öyle bir şey. Ona göre anlayın yani. Ahlaksızlığın en büyüğü. Diyeceksin Reyhani temiz olsaydı sen oradan ağrıdın. Evet, evet. Bu memlekette çok temizim diyen adam çok mırdardır. Bunlara inanmayın. Temiz olan temiz olur.
Efendim götürdü dolandırdı Hamburg'u, geldim ula Mahmut. Bu Almanya'da senden namussuz bir adam daha var mı dedim. Dedi Allah'a yemin ederim burada benden namuslu adam yok. Ne diyorsun la? Ula beraber gezdik dolandık, bu kötülükleri sen yapmıyor muydun? Yapıyordum ama ben hepsinden namusluyum. O zaman iki kere iki dört eder. Hesapladım ki ha, Mahmut kendisine temiz diyorsa kim bilir öbürleri neydi? O zaman aldım şiir yazayım dedim. Mahmut ben buraya bir şiir yazayım ama beni dögerler. Yok ya ben yazdırıyorum. Burada sana bir şey diyenin gözünü çıkarırım. Ulan Mahmut senin de gözünü çıkarırlar benim de ama yapak yazak. İşte Almanya dramı dedik, başladık buna. Ah babo, ah babo, ah babo, ah babo. Hani mamu mamu nasıl öyle zaten. Almanya'ya geldim başka hal oldu, ben burada şaşırırım kalırım. Son doğan çocuklar hep sarı oldu. Ben o işin sebebini bilirem. Bilirem babo bilirem. Bilirem kardeş bilirem. Daha daha neler bilirem. İlk gelince bir gün Bahnhof'ta kaldım, sonra Gasthaus'ta bir avrat buldum. yirmi beş yıl geçti boşa kocaldım, şimdi çarem bitti, namaz kılırım. Kılırım ama nasıl kılırım? Kıldığımı ben iyi bilirim. Almanlara bir çok yuttururum babo, yuttururum. Arada sırada rüya görürüm. Hele bak fikrime xeyre yoruram. Nerede pavyon görsem orada dururum. Sağa sola bakır hemen dalirem. Dalirem kurban dalirem. Dalirem babo dalirem. Dalirem kurban dalirem. Bu sözlerim sırdır, bunu alana, bu sözlerim sırdır, bunu alana. Gerçekler var, lüzum yoktur yalana. Sual ettim istasyondan gelene, nereden geldiğini çok iyi bilirem. Bilirem babo bilirem, bilirem kardeş bilirem.
Dertlerim gayet çok, hepsini demirem. Desem utanırım, buna gam yemirem. Ben Türkem ya domuz eti yemirem. Fırsatırım sucukları yalirem. Yalirem kurban yalirem. Yalirem babo yalirem. Yalirem kurban yalirem. Geçen hasta olduğumu bildiler. Sağ olsun doktorlar eve geldiler. Böbreğimin ikisini aldılar. Ciğer de yok, omuzumdan solirem. Solirem kurban solirem. Omuzumdan solirem. Reyhanı dolaştım yıllar boyunca. Ben kendime örnek aldım huyumca. Alman Raus be yabancı deyince ben onu da kolayını bilirim. İki pasaportu yurttaş olirem. İki pasaportu yurttaş olirem. Olirem babo olirem. Olirem kardeş olirem. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Hani bir sanatçıyı da göğe diyorlar, alkış şımardırmış. Hep öyle yapıyorlar. Hep beraber, hep beraber söyleyelim bunu efendim. Millet de bağırır. Tabi tabi tabi. Orada bir terbiye laf, terbiyesiz bir laf söylüyor. Ama çok terbiyesiz. Herkes onu alkışlı saatlerce. Böyle gidiyor. Dur bakalım nereye gider. Bir yerde görüşürüz ama nerede görüşür bilmiyorum. Türkü söylüyorlar işte. Avuçlarımda hala o aşkın sıcaklıkları. Ondan sonra efendim o ağacın altını şimdi hatırlıyor musun? Veyahut da lambaya püf de. Anadolular iyi bilir lambaya püf dedikten sonra. Onun için bir gelsin bizden ama bayılıyor kardeşim. Arkam, ahkam, büyük, küçük, parlamenter hepsi İstanbul'da onu dans edirler. Onun için öyle yıldırdılar bizi ki ben ayakta durarak hastalandım. Bir vicdan azabı çektim. Yukarıya tükürem sak, bıyık, aşağı tükürem sakal. Millet bunları dinlerdi eskiden. Artvin'in benim bunu dinlerdi. Erzurum'un bunu dinlerdi.
Aylarca bir, bir ay Ramazan ben hikaye söylerdim kahvelerde. Bayram günü yok abi bu bayramdır ama bu bayramda o kadar günah yazılmaz. Gel gel yine bir hikaye söyle. Ula bir gün günahtır oğlum. Yok abi Leyla-i Kadir ama bu gece gel çal. Öyle hevesliydi millet. Onu öldürdüler, bitirdiler. Şimdi artık her mahallede bir televizyon. Nereye açarsan aç, aynı şey çalıyor. Hele böyle geçsin bakalım ne olacak. Evet.